Selam olsun işçi sınıfına, selam olsun Türkiye devrimcilerine, selam olsun bir Mayıs'a.
Dünlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak böyle gitmez, sömürü devam etmez.
bir Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü bu yıl yeni tip koronavirüs salgınından dolayı evlerin balkon ve pencerelerinden kutlandı.
Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı.
Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği ve Türk Tabipleri Birliği'nin çağrısıyla bir Mayıs saat yirmi birde ülke genelinde balkonlara ve pencerelere çıkan milyonlarca vatandaş bir Mayıs marşı açarak bir Mayıs alkışlarla, sloganlarla kutladı. Bazı vatandaşlar da taleplerini yazdıkları ve evde hazırladıkları pankartları da sallandırdı.
Bu anlayış işçileri açlığa mahkum eden faşist zihniyetin, kapitalist sömürünün ta kendisidir. Evet, bunlarla yüzleşeceğiz ama sonuna kadar asla korkmadan, yılmadan sonuna kadar omuz omuza mücadele edeceğiz.
Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı.
Bir Mayıs işçinin emekçinin bayramı.